Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Değerli izleyenler, bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Suriye'de Türk SİHA'larından ansızın operasyon geldi. Hepsi havaya uçuruldu. Aynel Arap'ta terör örgütü P K K'ya operasyon düzenlendi. Türk SİHA'ları tarafından hedef alınan teröristlerin bulunduğu araç havaya uçuruldu. Türk SİHA'ları Aynel Arap'ta yani Kobani'de P K K Y P G terör örgütüne ait bir araca hava harekatı gerçekleştirdi. Yerel kaynaklar tarafından araç içerisindeki teröristlerin tamamının etkisiz hale getirildiği belirtildi. Herhangi bir resmi açıklama yapılmazken araçta terör örgütü Y P G mensubu ve etrafta bulunan terör örgütü Y P G mensuplarından otuz teröristin bulunduğu ve bunların etkisiz hale getirildiği ifade edildi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.